Merhaba gençler ve çok yakında ölecek olan yaşlılar. Lucid rüya nedir? Nasıl gerçekleşir? Nasıl yapılır? Nasıl yapılmaz? Neler hissedilir? Neler doğrudur? Neler yanlıştır? Ve Lucid'den astrale nasıl geçilir? Hepsini anlatacağım. Video uzun olabilir, baştan söyleyeyim. Şunu da belirtmeliyim ki anlatacaklarım diğer anlatanlara göre birazcık farklılık gösterebilir. Her zaman söylediğim gibi bir öğrencinin iki tane ustası olmaz. Usta Splinter'ınız ben isem anlatmaya başlıyorum. Son olarak beni dinlerken bu ne edepsiz ne utanmaz bir uşak diyebilirsiniz. Ne yapayım? Kendim oluyorum. Değerli arkadaşım diyerek mi anlatayım? Neyse tamam, sataşmayacağım. Anlatmaya başlıyorum artık. Lucid rüya, bilinçli rüya ya da rüya kontrolü denilen şey rüyada bilincin açılması ve rüyanın kontrol edilmesidir. R E M evresi, alfa, beta, delta, delta, scat, stylus falan o konuya hiç girmiyorum. Niye girmiyorum? Çünkü onların bizim açımızdan bir önemi yok. Asıl dikkat etmemiz gereken nokta rüyada bilinci açmaktır. Bunun için bazı teknikler oluşturulmuştur. Yatarken alarm kurarsın, uyandıktan sonra tekrar yatarsın. Ya da uyandığın zaman gördüğün rüyayı yazarsın, her gün bunu okursun ve bu sayede rüyada bilincin açılır. Bir sürü şey var. Bazı insanlar lucid rüya görebilmeniz için uyku düzeninize dikkat etmeniz gerekiyor falan der ama öyle bir şey yok. Aksine düzeninizi bozup geç yatmanız daha iyidir. Neden iyidir? Şöyle anlatayım. Çoğunlukla lucid rüya ilk yapıldığı zaman ya bilinç yine kapanır, uykuya dalarsın ya da uyanırsın. Sen geç yattığın zaman uykun ağırlaşacaktır ve rüyada olduğunu fark ettiğin zaman uyanma ihtimalin böylece azalacaktır. Rüyada bilincin açılması farkındalık ile olur. Rüyada olduğunu fark edersin. Ben kestirme yolu sevmem. Bir işin kestirmesi varsa kesin onda bir ipnelik vardır diyerek ben uzun yolu tercih ediyorum ki uzun dediğim şey aslında iki üç haftada kazanabileceğiniz bir alışkanlık. Alarm sayesinde lucid rüya yapmanız ya da yazmanız falan onlar zahmetli iş. Aslında onlar da uzun vadeli. Benim dediğim daha kolay ve tam biz delilere göre bir şey. Kendinize bir nesne ya da bir renk belirleyin. Örneğin kolunuzdaki saat. Bu saati her gördüğünüzde kendinize rüyada mıyım diye sorun. Ya da bir renk belirleyin, siyah. Bu siyah rengini gün içinde her gördüğünüz zaman rüyada mıyım diye kendinize sorun. Birkaç gün, birkaç hafta sonra bu alışkanlık haline gelecek. Artık her saat gördüğünüzde rüyada mıyım diye soracaksınız ya da siyah rengi her gördüğünüzde rüyada mıyım diye soracaksınız. Kendinize soracaksınız ha, gidip başkasına sormayın. Bu yaptığınız işlem sayesinde alışkanlık haline gelecek bu ve sürekli rüyada mıyım diye soracaksınız o belirlediğiniz şeyleri gördüğünüz zaman ve en sonunda alışkanlık haline aldığı zaman rüyadayken de saati ya da siyah rengi ya da artık belirlediğiniz her neyse onu gördüğünüzde de rüyada mıyım diye soracaksınız ve rüyada olduğunuz için bilinciniz açılacak. Bilinciniz açıldığı zaman hemen heyecan yapmayın. Heyecan gibi ani şeyler uyanmanıza ya da tekrar rüyaya dalmanıza sebep olacaktır. Diyelim ki rüyada bilincin açıldı ve yolda yürüyorsun. Yürümeye devam et, çaktırma ya da direkt uçmaya çalışma. Henüz ilk defa yaptığınızdan dolayı bu tür şeyler alışık olmadığınız şeyler ve size zarar verebilir.
Zarardan kastım uyanırsınız ya da uykuya dalarsınız. Sonuçta o kadar zamanınız gitti. Bu da bir zarardır. Kısaca rüyada bilincinizi nasıl açabileceğinizi anlattım. Şunu da söylemeliyim. Rüyadaki zaman ile bildiğiniz gibi gerçek zaman aynı değil. Sen bugün onda yatarsın, yarın sekizde kalkarsın ama rüyada belki de elli yıl geçirmişsindir. Evlenmiş, çocukların olmuş ya da yakınını defnetmiş olabilirsin. Ki rüyayı kontrol eden zaten sensin. Yakınını niye defnediyorsun? Git dirilt kardeşim. Tabiri caizse teşbihte hata olmaz. Rüya aleminde Tanrı sizsiniz. İster rüyanda uç, dağları yık, devir, Mars'a git orada yaşa, yıldızlar arası seyahat et. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Ama bu istediğin her şey olayı ilk lucid rüyada gerçekleşmeyebilir. Ki büyük ihtimalle gerçekleşmez zaten. Evet, lucid rüyada istediğin şeyi yapabilirsin ama bunun için de bir süre deneyim kazanman gerekiyor. Rüya ile gerçeği karıştıran birçok insan var ki mantıken dersin ki rüyada istediğin her şeyi yapabiliyorsun. Nasıl karıştırabiliyorsun? Aslında istediğin her şeyi yapamıyorsun. Bunun için bir süre geçmesi gerekiyor. Ruhsal gelişim öyle bir anda olabilen bir şey değildir. beş dakikada olabilen bir şey değildir. Ben herhalde gerçekleri direkt söylediğim için çok izlenmiyor. Birçok insan mesela astral seyahat yaptığını söyler ki aslında yaptığı rüya kontrolüdür. Hani bazıları diyor ya astralde mi yoksa lucid rüyada mı olduğunu test etmek için istediğin bir şeyi hayal et diye. Eğer istediğin şey gerçekleşmiyorsa o zaman astraldesin diyor ki dediğim gibi aslında gerçek şu ki lucid rüyada da istediğin her şey olmaz. Bu sebeple istediği şey olmadığı için kendini astral seyahatte zannediyor. Gerçek şu ki astral seyahatin ilk evresi bilinçli rüyadır. Astral seyahat yapmaya çalışan birçok insan yıllarca deniyor, ayları günleri bırak yıllarca deniyor ama başaramıyor. Bu klasik örnek olan emeklemeden koşmaya benziyor. Size astral seyahatin boyutları, evreleri falan farklı anlatılmış olabilir. O yüzden ilk başta dedim anlattıklarımız farklı olabilir. İki tane hocanın öğrencisi olamazsınız diye. Çünkü anlattıklarımız farklı. Hangisine inanacaksın? O size kalmış. İçinizden kime inanmak geçiyorsa ona inanın. Ama tek birini seçin. Yoksa birisi A derken diğeri B diyor. Ortalık karışıyor. Bana göre, deneyimlerime göre astral seyahatin ilk evresi bilinçli rüyadır. Bilinçli rüyayı yapmadan direkt astral seyahati yapabilen insan sayısı çok çok azdır. Ki aslında bilinçli rüyada astral seyahatin ilk evresi olduğundan dolayı bilinçli rüyaya da astral seyahat diyebiliriz. Ama gerçek hayat değil. Sadece bilinç dışının bir ürünü. Ben yine oradan oraya atlayarak anlattım değil mi? Kafanız karıştı birazcık. Neyse. Gelelim benim lucid rüyadaki ilk deneyimime. Yıl iki bin bilmem kaç. Çok hızlı zamanlarım. Ergenim daha. Yaz tatilindeyim, uyku düzenim falan yok. Bazen sabaha kadar oturup öyle yatıyorum. Bazen hiç oturmuyorum, yirmi dört saat sonra yatıyorum falan.
Hiç düzen müzen yok. Kendime kırmızı rengi belirleyip rüyada mıyım diye soruyordum. Birkaç gün bunu yaptım. Sonra dedim ki ulan bununla kim uğraşacak? Bundan daha beter bir şey yaparak deliliğe ilk adımımı attım. Aklıma geldikçe sürekli rüyadayım, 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 rüyadayım. Böyle yirmi dört saat böyle kendi kendime rüyadayım deyip duruyorum. Aklıma geldikçe söylüyorum tabii bunu. Ki o zamanlar yaz tatilinden dolayı sürekli boşum yani sürekli aklıma geliyor ki dikkat etmeniz gereken nokta şu. Sadece lucid rüyada değil hepsinde asıl istemeniz gereken şey onu başarmanızdır. Ve hayatta başarmak istediğiniz bir şey varsa sürekli onu düşünürsünüz. Ben de lucid rüyayı başarmayı kafama taktığım için sürekli onu düşünüyordum. Ve sürekli rüyadayım, rüyadayım, rüyadayım diye deli gibi dolaşıyordum. Birkaç hafta sonra büyük gün geldi. Sabah yedide kafamı yastığa koyup uyudum. Rüya görüyormuşum tabii, hiç haberim yok. Rüyadayım dedim. Bir baktım aha rüyadayım. Şunu da ekleyeyim. Rüyadayken hissettiğiniz şey aynı normal yaşantınızdaki gibidir. Rüyada bilinciniz açıldığı zaman rüyada olduğunuzu fark ediyorsunuz ama hissiyat aynı. Rüyada da acı çekebiliyorsunuz. Neyse devam edelim. Aha rüyadayım dedim. Tabii ki o zamanlar bir ergenin yapabileceği en büyük şey nedir? Yani bir ergen neden lucid rüya yapar? Açık sözlü olmaya devam edeyim mi? Bir ergen niye lucid rüya yapar? Karaya gitmek için. Ne ya, yalan mı söyleyeyim? Yalan söyleme ama her doğruyu da her yerde söyleme diyeceksiniz de işte yapım o, ne yapacağım? Rüyadayım. Aha dedim rüyadayım. Hadi bir karaya gideyim dedim. Karaya gideyim deyince böyle bir kötü bir tabir oldu. Dedim ki aha rüyadayım, bir hayat kadınının yanına gideyim. Aha dedim rüyadayım, maaşlı çalışan bir hanım kadının yanına gideyim dedim. Bir baktım yıllar önce babaannemin gece kondusunda yıkılan gece kondusunun tuvaletindeyim. Zar atıyorum. Kadın madın yok. O an bir moralim bozuldu. Tekrar uykuya daldım. İlk deneyimim böyle kötüydü yani. İstediğim şeye ulaşamadım. Rüyada da mı Elizabeth? Neyse gençler. İlk lucid rüya deneyimim böyleydi. Atlaya atlaya gittim. Şimdi neyi anlattığımı da unuttum. Doğaçlama anlattığımdan dolayı. Neyse ben Lucid'den astrale nasıl geçilir onu bir anlatayım. Lucid rüyanın astral seyahatin ilk evresi olduğunu söylemiştim. Bu ilk evreyi yani lucid rüyayı, daha doğrusu rüya alemini bir antrenman yeri olarak düşünün. Eğitim kampı gibi. Bu tür rüyadaki kontrol gibi, uçmak gibi. Bu tür olağan dışı şeylere alışabilmeniz için, sindirebilmeniz için burada birazcık zaman geçirmeniz gerekiyor. O yüzden eğitim kampı dedim zaten. Ne demiştik? Heyecanlanırsanız ya uyanırsınız ya da tekrar rüyaya dalarsınız. Bu tür duygu değişimleri, korku ya da diğer kötü etkenler bilinçli rüya yapmanızı engeller. Bilinçli rüyayı yapmanızı engellediği gibi bu tür şeyler aslında sizin astral seyahat yapmanızı da engelliyor. Astral seyahat tekniğinden Astral seyahat tekniğini denerken heyecanlanıyorsunuz, korkuyorsunuz, bir ton şey oluyor. Bunlar yüzünden de çıkamıyorsunuz aslında. Hazır değilsiniz çünkü. Ruhsal anlamda hazır olduktan sonra astrale çıkabilirsiniz. Bu yüzden ilk önce bilinçli rüyada korkularınızla yüzleşin, heyecanlanmamayı öğrenin, diğer olumsuzlukları ortadan kaldırın. Ruhsal deneyimlere aşinalık kazanın bilinçli rüyadayken. Ya bir işte ustalaşmak gibi düşünün. Hayatında hiç çivi çakmamış bir insan düzgün çivi çakabilir mi? Çakamaz. Sürekli çivi çakıp onu deneyimlemesi gerekiyor, öğrenmesi gerekiyor, alışkanlık kazanması gerekiyor. Siz de bir süre lucid rüya yapacaksınız. Ondan sonra oraya alıştıktan sonra da astral seyahate geçeceksiniz. Yoksa lucid rüyadayken uzanıp astrale çıkma tekniğini denemeniz falan hiçbir işe yaramaz. Hani anlatıyorlar ya astral beden, eterik beden, bilmem ne beden, astrali astral bedenle yaparsınız falan diyorlar. Ha yok öyle bir şey, yalan onlar. Toplumun kabul ettiği şeylere yalan demem sizin bana inanmanızı engelleyebilir. Yani sürekli bunlar anlatıldığı için birçok kişi anlatıyor, hep de astral bedenden falan bahsediyor değil mi? Çoğunluk böyle bahsedince benim bunlar yalan demem hiç inandırıcı gelmiyor. Ama siz de biliyorsunuz ki çoğunluğun inandığı şey kesin doğru değildir. Daha önce videolarımda anlattığım gibi asıl olay ruhtur. Lucid rüya da ruhla yapılır, astral seyahat de ruhla yapılır, telekinezi de ruhla yapılır, telepati de ruhla yapılır, hepsi ruh ile yapılır. Onların bahsettiği o astral beden, eterik beden, bazıları ruhun bölümleri olarak bahseder onlardan, bazıları ruhtan ayrı bir şeymiş gibi bahseder. O yüzden onlara çok takılmayın. Hepsini ruhla yapıyoruz yani. Astralde ruhu bedenden çıkarırsın, yaparsın kardeşim. Rüyada da ruh bedenden çıkar. Ama ruh bedenden çıkarsa ölürüz. Ya yok öyle bir şey, yok. Astral seyahat hakkında yanlış bilinenler diye bir video yapacağım en sonunda ha. Yapayım. Güzel fikir bu. Size her şeyi anlatacağım canım kardeşlerim. Siz sadece beni dinleyin. Usta Splinter benim kardeşim. Ruh bedenden ayrılıyor diyorum ama komple ayrılmıyor. Ruh zaten bedenin içinde de değil. Onu anlatacağım ben size. Merak etmeyin. Gerçi daha önce birazcık anlatmıştım. İyice kafanızı karıştırıyorum ha böyle. Oğlum tam deli işi oldu bu sefer ya. Neyse gençler, baştan alıyorum. Lucid rüya, rüyada bilincin açılmasıdır. Lucid rüyadayken, bilinçli rüyadayken nasıl astrale geçeceksiniz? Diyelim ki deneyim kazandınız, aşinalığınız var artık. Sadece istemeniz yeterli. Eğer yeterli düzeye geldiyseniz sadece istemeniz astrale geçip normal yaşantıya gelebilmeniz için yeterlidir. Bunu fantazilerle de süsleyebilirsiniz. Hani bir tane kitap vardı ya, böyle kuyu vardı, kuyunun içine atlıyordun, farklı bir dünyaya gidiyordun falan. Adını unuttum kitabın. Kitabın adını unuttum ama neyse.
İster bir kapı hayal edin, üstünde astral yazsın ya da bir kuyu hayal edin falan. Önemli olan o kapının ardından gerçekten astral boyuta geçebileceğinize inanmanızdır. Tabi sadece inanmanız yetmiyor, hazır olmalısınız. Bunun için de bir süre lucid rüya yapmalısınız. Ne kadar yapmamız gerekiyor diye sormayın bana. Bu senin yatkınlığına bağlıdır. Bak ben bunu telepatide çok görüyorum. Bazı insanlar var ki o kadar istiyor ki sürekli deniyor falan, yapamıyor. Ama bazı insanlar var, inanmıyor da tam olarak. Yani bir şüpheli, bir deneyeyim bakayım diyor. Bir deniyor, tak yapıyor. İlk denemesinde yapması çoğunlukla tesadüf eseri olabiliyor. Ama bazıları da var ki buna bir yatkınlığı var. Çok kısa sürede büyük bir hız kat edebiliyor. Küçük bir çocuk ve büyük bir insanın koşması gibi düşünün. Mantıken büyük bir insan daha hızlı koşar, daha çabuk koşar, daha fazla yol kat eder. Ama çocuğun ayakları küçük olduğundan dolayı ona yetişemez. Bazı insanların doğuştan gelen bir önceliği olabilir. Ya da yetiştirilme tarzı, düşünce yapısı bu işlere yatkınlık sağlayabilir. Ben üç hafta her gün lucid yaparak o noktaya gelirim, astrale geçerim. Sen beş ay lucid rüya yaparsın, ondan sonra astrale geçebilirsin. Bu değişkenlik gösterebiliyor kişiden kişiye. Lucid rüyada acı çekebilirsiniz falan demiştik değil mi? Lucid rüyada ölünce de gerçek hayatta ölür müsün? Ölmezsin. Ki ben lucid rüyada öldüğüm zaman ya uyanıyordum ya tekrar uykuya dalıyordum. Ama siz sakın, bak sakın lucid rüyada bir yerden atlamayın. Uzun süre lucid yaptığınız zaman, ki sürekli lucid yaptıktan sonra sürekli uyumak isteyeceksiniz. Dünyadan kopacaksınız. Çünkü gerçek hayatta yani isteyip de yapamadığınız şeyler var. Lucid rüyada sevdiğini görüyorsun, karaya gidiyorsun, ne bileyim zengin oluyorsun, dünyayı yönetiyorsun, tanrı oluyorsun, gezegenleri çarpıştırıyorsun falan, her şeyi yapıyorsun. Ve bu sana ilgi çekici geliyor. Bu yüzden sürekli uyuyorsun. Sürekli lucid yapıyorsun ve gerçeklikten kopuyorsun. İşte gerçeklik ile rüyayı karıştırma burada başlıyor. Bir yerden sonra o kadar çok bilinçli rüya yapıyorsun ki gerçek hayatta da rüyada olduğunu zannediyorsun. Sonra gidiyorsun balkona, hadi atlayayım uçayım diyorsun, tak yere yapışıyorsun. Bu sebeple lucid'de olduğunuzdan kesin emin olana kadar öyle bir şey denemeyin. Ki lucid'de de benim tavsiyem bir yerden atlamayın. Yani illa uçmak istiyorsanız olduğunuz yerde zıplayıp uçmayı isterseniz zaten uçarsınız. Bu çok büyük bir tehlike, uyarmak istedim. Bilinçli rüyanın ne olduğunu anlattım, nasıl gerçekleştiğini anlattım, nasıl yapıldığını anlattım, nasıl yapılmadığını anlattım. Lucid'den astrale nasıl geçilir anlattım, başka bir şey deneyimimi anlattım. Başka anlatmadığım bir şey kalmadı herhalde. Sizin bir sorunuz bu konuyla ya da farklı bir konuyla alakalı bir şey varsa Instagram'dan falan yazabilirsiniz. Ve ayrıca çekmemi istediğiniz başka videolar varsa yazın. Benim bir video listem var. Onun sonuna eklerim. Ondan sonra çekerim. Bundan sonraki video biyokinezi nasıl yapılır videosu olacak.
Ondan sonra hepinizin üçüncü gözü kapalı videosu gelecek. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Yani siz istediğiniz videoyu yazın, eklerim ben. Sıkıntı yok. Bir şey unuttuysam aklıma gelirse sonra video yorum kısmında yazarım, sabitlerim, oradan okursunuz. O zaman ben gidiyorum canım kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşım. Görüşmek üzere, kendine dikkat et. Allah'a emanet ol. Işıkla kal. Nurlar seni kutsasın. Selametle.